Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Milli sporcu Sümeyye Boyacı Bellik'teki Paralimpik Yüzme Dünya serisinde altın madalya kazandı. Arkadaşlar helal olsun, başarılar devamı gelir umarım. Arkadaşlar bu klasik artık, helal olsun, ismini görünce direkt altını aramaya başlıyorum. Bu yarışların bir anlamı var. Bu tip insanların maaş alması, yoksa 100 tane madalya kazansın hiçbir anlamı yok diyorlar arkadaşlar, tepki de gelmiş. Milli sporcu Sümeyye Boyacı Bellik'teki Paralik Yüzme Dünya serisinde altın madalyayı kazandı, helal olsun.